Rusya-Ukrayna Savaşı'nda on iki Mayıs günü yaşanan gelişmeleri sizin için derledik. Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö ve Başbakanı Sanna Marin yaptıkları ortak açıklamada Finlandiya'nın NATO'ya katılım başvurusunu gecikmeksizin yapması gerektiğini, bu kararla ilgili resmi adımların birkaç gün içinde hızla atılacağını duyurdular. Finlandiya'nın NATO'ya başvuru kararının pazar günü yapılacak kabine toplantısına alınması, gelecek haftanın başında ise onaylanmak üzere parlamentoya sunulması bekleniyor. Kamuoyu araştırmalarına göre Rusya ile yaklaşık bin üç yüz kilometre sınıra sahip olan Finlandiya'da NATO üyeliğine olan halk desteği Ukrayna'nın işgaliyle birlikte öncesine kıyasla üç katına çıkmış durumda. İsveç Dışişleri Bakanı Linde, Finlandiya liderlerinin NATO üyeliğine ilişkin verdikleri mesaj önemli. Finlandiya, İsveç'in en yakın güvenlik ve savunma ortağıdır ve değerlendirmelerini dikkate almamız gerekir, dedi. İsveç'te yayın yapan Expressen gazetesi özel haberinde İsveç yönetiminin pazartesi günü yapılacak bir toplantıda NATO'ya katılma kararını vereceğini, öngörülemez sorunlar çıkmazsa toplantının hemen akabinde resmi başvurusunu yapacağını iddia etti. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Finlandiya'nın ittifaka katılmaya karar vermesi durumunda sıcak bir şekilde karşılanacağını, katılım sürecinin ise pürüzsüz ve hızlı olacağını söyledi. Avrupa'daki NATO üyesi birçok ülkenin lideri, Finlandiya'nın NATO'ya katılma hamlesini memnuniyetle karşıladıkları yönünde açıklamalarda bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise Finlandiyalı mevkidaşı Niinistö ile konuştuğunu, görüşmede Finlandiya'nın NATO'ya katılma kararını takdirle karşıladığını söylediğini ifade etti. Kremlin sözcüsü Peskov, Finlandiya'nın NATO'ya katılması kesinlikle bir tehdit. NATO genişlemesi kıtamızı daha istikrarlı ve güvenli hale getirmiyor. Her şey bu genişleme sürecinin nasıl işleyeceğine, askeri altyapının sınırlarımıza ne kadar yaklaşacağına bağlı olacak, dedi. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Finlandiya'nın NATO'ya katılma kararına karşı Rusya'nın misilleme yapmak zorunda kalacağı belirtildi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock'un ziyaretinin ardından yaptığı açıklamada, Almanya'nın savaşta artık öncü bir rol üstlenmeye başladığını ifade etti.
Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Japonya ziyareti kapsamında Başbakan Kishida ile görüşmesinin ardından yaptığı basın açıklamasında Rusya'nın dünya düzenine en doğrudan tehdit olduğunu dile getirdi. İngiltere Başbakanı Johnson, Rus lider Putin ile ilişkilerin normalleşmesinin artık imkansız göründüğünü söyledi ve Putin'i uluslararası hukuku hiçe sayarak masum bir ülkeye barbarca saldırmak ve ağır insan hakları ihlallerine yol açmakla suçladı. Rus güçlerinin Çernihiv'de iki mühimmat deposunu, Harkov'da bir S üç yüz hava savunma füze sistemini, Odessa yakınlarında ise bir radar istasyonunu imha ettiği bildiriliyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı, dün gece Severski Donets Nehri üzerinde bir duba köprüsü inşa etmeye çalışan Rus birliklerine yönelik saldırıda tanklar ve diğer askeri teçhizatın imha edildiğini gösteren görseller paylaştı. Ukrayna sınırındaki Rus kenti Belgorod'daki bir köyde Ukrayna tarafından açılan ateş sonucu bir kişinin öldüğü, yedi kişinin yaralandığı aktarılıyor. İngiltere Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı yeni istihbarat notunda Rus ordusunun Harkov'daki bazı noktalardan geri çekilmesinin Rusya'nın önemli Ukrayna şehirlerini ele geçirme konusundaki yetersizliğinin zımnen kabulü olduğu kaydediliyor. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, Rusya'ya Mariupol'deki Azovstal fabrikasında mahsur kalan Ukraynalı askerlerden ağır yaralı olanların Ukrayna'nın elindeki Rus esirlerle takas edilmesini önerdiklerini, henüz bir anlaşma sağlanamadığını açıkladı. Fransız haber ajansı A F P'ye göre Azovstal tesislerindeki Ukraynalı askerlerin komutanı Serhiy Volyan'ın doğrudan Elon Musk'a ulaşarak arabulucu bir ülkeye geçişlerinin sağlanması için yardım talep etti. Ukrayna Başsavcılığı, sivillerin öldürülmesi ve tecavüzle suçlanan dört Rus savaş esirinin Ukrayna'daki Rus işgaline ilişkin ilk savaş suçları davalarında yargılanmalarına başlanacağını duyurdu. B M İnsan Hakları Yüksek Komiseri Bachelet, Şubat ve Mart iki bin yirmi ikide Rus işgalinin yaşandığı Kiev'in kuzey bölgesinde son haftalarda yapılan çalışmalar sonucunda bin cesede ulaşıldığını, Rus güçlerinin bölgedeki yasa dışı eylem ve cinayetlerinin şok edici ölçekte olduğunu açıkladı. Ukrayna Dışişleri Bakan Yardımcısı Emine Zaparova, B M İnsan Hakları Konseyi'ne hitaben yaptığı konuşmada, Rusya'nın Ukrayna'daki işgal boyunca saf kötülük sergilediğini ve büyük insan hakkı ihlallerinde bulunduğunu söyledi.
Kiev Belediye Başkanı Klitschko, Ukrayna'daki tüm şehir ve kasabaların Rus tehdidi altında olduğunu, kentten kaçan sivillerin geri dönüşleri için ortamın henüz yeterince güvenli olmadığını belirtti. Bir grup Rus askerin iki Ukraynalı sivile ateş açarak öldürüldüklerini gösteren güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Olayın Ukraynalı savcılarca savaş suçları kapsamında soruşturulacağı bildirildi. A B D Dışişleri Bakanlığı, Rusya'yı Washington ve Kiev'in Ukrayna'da kimyasal ve biyolojik silah faaliyetleri yürüttüğüne dair asılsız iddialar yaymakla suçladı ve bunun Moskova'nın köklü dezenformasyon taktiğinin bir parçası olduğunu kaydetti. Avrupa Komisyonu'nun açıklamasında Ukrayna'nın bazı altyapı sorunları nedeniyle A B'ye Ukrayna üzerinden aktarılan Rus doğalgazının akışını kısmen durdurmak zorunda kalmasının A B'deki enerji arzında acil bir soruna yol açmayacağı kaydedildi. Yarın Almanya'nın ev sahipliğinde düzenlenecek G yedi Tarım Bakanları toplantısında Rusya'nın Ukrayna limanlarından tahıl ihracatına yönelik ablukasını kırmak için acil önlemlerin görüşüleceği, Romanya ve Baltık limanları üzerinden yollar açılmasının da ele alınacağı bildiriliyor.